Dostlar, Japonya'da az çok çoğunluğunuz biliyorsunuzdur. Lise mezunu olmayan bireyler oy kullanma hakkına sahip değil. Bunun sebebi de kendi gelişimini tamamlayamamış bir birey toplumu ve devleti ilgilendiren konularda söz ve hak sahibi olamaz diye. Keşke bizim ülkemizde de aynı durum olsaydı. En az lise mezunu olması gereken aslında bu değil mi canlar? Yani belirli oy kullanan insanların da bir şeyi bitirmesi lazım. Ne bileyim, eğitim durumunu. Çünkü uçuruma itmeye kafası çalışmaz bu beyinlerin. Az çok okumuş insanların kafası çalışır diye hep bizim ülkemizde söylerler ya. Ee, ne yazık ki buna uymuyorlar. Yani ülkenin durumunu, kaderini belirleyecek insan kim? Okumamış insan mı? Niye okumamış insan? Araştırması, sorgulamasını bilmeyen insanlar, okumamış insanlar bunları kulaklarında olma şeylere rağbet gösterir ve ülkenin kaderini belirler. Yani senin benim suçum ne? En az lise mezunu olmuş olsa insanlar sorgular, vurgular, ona göre hareket eder. Maalesef bunu bilinçli olarak yapmıyorlar. Keşke lise mezunu kanunu bizim bu ülkemizde de gelseydi dostlar. Maalesef getirmezler. Bu ülkede onlara cahil toplum lazım. Cahil, araştırmayan, sorgulamayan, A Haber izleyen. İlkbaharın seli gibi, ilkbaharın seli gibi aktı gitti zaman eyvah. Umudumu, hayalimi yıktı gitti zaman eyvah. Yıktı gitti zaman eyvah. Umudumu, hayalimi yıktı gitti zaman eyvah. Yıktı gitti zaman eyvah.
Tarla toprak metelikte, tarla toprak metelikte, öksüz koydun üstelik de. Göz ucuyla bir delikte, baktı geçti zaman eyvah, baktı geçti zaman eyvah. Göz ucuyla bir delikte, baktı geçti zaman eyvah, baktı geçti zaman eyvah. Bu ne bitmeyen bir çile, bu ne bitmeyen bir çile, çek Nurşanim bile bile. Sevda ile hasret ile aktı geçti zaman eyvah, aktı geçti zaman eyvah. Sevda ile hasret ile aktı geçti zaman eyvah, aktı geçti zaman eyvah. Ağıtırlar bu zamanı kendilerine göre dostlar.
Güç onlardan taraf. Maalesef uyanmıyor bizim ahmaklar. Hep söylediğim gibi gazeteler, televizyonlar, bulaşamadıkları yerlerde doğru insanların kim ulaşıyor? Gazete, televizyon ulaşıyor. Maalesef onlara işte biat ediyorlar. Etmek zorunda kalıyorlar. Doğruymuş gibi. Halbuki herkesin elinde telefon var. Birazcık sorgulamış olsa, araştırmış olsa farklı şeyleri, sanki öbürünü araştırdığı zaman günah giriyor. Her türlü ipneliği yapan da onlar. Yani Allah'tan, dinden, imama korkmuş olsa bu durum böyle olur muydu? Olmazdı maalesef dostlar. Hazan değdi yapraklarım döküldü, İlmek ilmek damarlarım söküldü. Hazan değdi yapraklarım döküldü, İlmek ilmek damarlarım söküldü. Yaşlandım da bellerim büküldü, doyamadan şu ömrüme eyvah hey. Yaşlandım da hep bellerim büküldü, doyamadan şu ömrüme eyvah hey, eyvah hey.
Güzel ömrüm yalan oldu, zay oldu. Gözlerimin yaşı aktı, çay oldu. Gençliğimde gurbet elde pay oldu. Boşa geçen yıllarıma eyvah hey, eyvah hey. Benim ömrüm yalan oldu, zay oldu. Gözlerimin yaşı aktı, çay oldu. Gençliğimde gurbet elde pay oldu. Boşa geçen yıllarıma eyvah hey, eyvah hey. Öz canımda bir gün olsun gülmedi. Hep azanım, hiç baharım gelmedi. Öz canımda bir gün olsun gülmedi. Hep azanım, hiç baharım gelmedi. Kahpe felek yakamızı salmadı. Boşa geçen yıllarıma eyvah hey. Zalim felek yakamızı salmadı. Boşa giden yıllarıma eyvah hey, eyvah hey. Benim ömrüm yalan oldu, zay oldu. Gözlerimin yaşı aktı, çay oldu. Gençliğimde gurbet elde pay oldu. Boşa giden yıllarıma eyvah hey, eyvah hey.
Benim ömrüm yalan oldu, zay oldu. Gözlerimin yaşı aktı, çay oldu. Gençliğimde gurbet elde pay oldu. Boşa geçen yıllarıma eyvah hey, eyvah hey. Boşa geçen A K P ile yirmi yılıma eyvah hey dostlar. A K P'siz günlere.